Herkese yeniden merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber mini pizzalar yapıyoruz. Oldukça lezzetli, pratik, gerçekten görünüş olarak da çok güzel. Mutfağınıza sık sık misafir olacak mini pizzaların tarifine geçelim.
Öncelikle bir su bardağı ılık su. Suyumuz mutlaka ılık olmalı. Çok sıcak olursa maya aktifleşmez. iki yemek kaşığı şeker. Bir paket instant maya, yani on gram kadar. Paketin üstünde on gram yazıyor bu şekilde. Şimdi iyice şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Çırptıktan sonra daha sonra kalan sıvı malzemeleri ekleyeceğiz. Evet, şeker eridi hafif. üç su bar dört, dört yemek kaşığı yoğurt ekliyorum bu şekilde. Pardon. üç yemek kaşığı yoğurt olacaktı. Karıştırdım. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. Yaklaşık beş su bardağı un aldım kabıma ama yavaş yavaş ekleyeceğim. Bir anda eklemeyeceğim. E, hamurun kıvamını o şekilde yakalayacağız. Daha az da alabilir unu, daha fazla da un alabilir. Bunu videonun sonunda göreceğiz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor bu arada. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. İlk aşamada eklemememizin sebebi poğaçamız istediğimiz gibi kabarmayacaktır poğaçanın hamuru. Tuz onun kabarmasını engelleyecektir. Şimdi artık elimizle toparlayabiliriz. Hamuru gördüğünüz gibi toparlamaya başladım. Bu şekilde toparladıktan sonra beş dakika kadar bu şekilde avucumuzun iç kısmıyla hamurumuzu yoğuralım. Mutlaka beş dakika kadar yoğuralım. Mayalı hamurları ne kadar iyi yoğurursanız o kadar güzel mayalanacaktır. Yağlı bir hamur olduğu için de ele yapışmıyor gördüğünüz gibi.
Bu şekilde beş dakika boyunca yoğurdum hamuru, tekrar kabıma alıyorum. Üzerini kapatıp en az bir saat olacak şekilde mayalanması için bırakıyorum dinlenmeye. Bu arada unun hepsini kullanmadım. Bakın bu şekilde bir bardaktan bir parmak eksik kadar da kaldı. Yani dört bardak ve beş bardak arası un alıyor. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi masaya alacağım. Hafif havasını alıyorum. Daha sonra elimden geldiği kadar ince açmaya çalışacağım. İyice incelttiğimiz hamurumuzu bardak yardımıyla şekil veriyoruz. Küçük küçük pizzalar çıkartıyoruz bu şekilde. Evet, şimdi üzerine ketçap sıkıyorum. Siz isterseniz salça sos da hazırlayabilirsiniz. Şöyle fırça yardımıyla her yerine ketçabı sürüyoruz. Daha sonra da üzerine kekik serpeceğim. Alt kısma gelecek şekilde böyle kaşar serpiyoruz. Kekik serpmeyi unutmuşum. Ketçabın üstüne ama bu şekilde serpebiliriz. İstediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz.
Hafifçe böyle malzemeleri bastıralım ki üzerinden dağılmasın. yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında pişiriyoruz. Pişme süresi size kalmış, sizin fırınınızın derecesine.
Pişmeye yakın pizzaları fırından çıkarıyoruz. Üzerine kaşar serpip tekrar fırınlıyoruz. Kaşarlar eriyince pizzalarımız hazır olacak. Pizzalarımız fırından çıktı. Mutfak mis gibi koktu. Mini pizzalar gerçekten hem görünüş olarak çok güzel görünüyor hem de çok lezzetli oldu. Beş çaylarınızda çocukların beslenmesine, kahvaltıya çok yakışacak harika bir tarif. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve ayrıca yorum yapmayı, beni Instagram, Twitter, YouTube ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.